Bir yalan on binlerce hayatı değiştirdi. Gerçek nerede saklı? Yalan bir, bilimi kırk yıl boyunca kandıran adam, her şey bin dokuz yüz on ikide başladı. İngiltere'nin Piltdown kasabasında Charles Dawson adında amatör bir arkeolog, dünyayı yerinden oynatacak bir şey bulduğunu iddia etti. Elindeki fosil, modern bir insana ait gibi duran bir kafatası ile maymunu andıran bir çene kemiğinin birleşimiydi. Piltdown adamı adını verdikleri bu buluntu, insanın evrimindeki o meşhur kayıp halka olarak anında kabul gördü. Nihayet bin dokuz yüz elli üçte gelişen teknoloji sayesinde yapılan yeni testler korkunç gerçeği ortaya çıkardı. Piltdown adamı tarihin en yüzsüz bilimsel sahtekarlıklarından biriydi. Kafatası gerçekten de modern bir insana, çene kemiği ise bir orangutana aitti. Yalan iki. Bir savaşı başlatan olay yalanı. Tarih iki Ağustos bin dokuz yüz altmış dört. O gün Amerikan donanmasına ait U S S Maddox gemisi, Kuzey Vietnam devriye botlarının sebepsiz yere kendilerine saldırdığını rapor etti. Bundan sadece iki gün sonra aynı bölgeden bir saldırı haberi daha geldi. Bu haberler Washington'a ulaştığında Başkan Lyndon B. Johnson kameraların karşısına geçti ve bu provoke edilmemiş saldırıların cevapsız kalmayacağını söyledi. Kongre jet hızıyla toplandı ve başkana Vietnam'da askeri güç kullanması için neredeyse sınırsız yetki veren Tonkin Körfezi kararnamesini onayladı. Bu imza, Amerika'yı on yıl sürecek kanlı bir savaşın içine resmen sokan imzaydı. Peki gerçek neydi? İlk olayın hiç de Amerikalıların anlattığı gibi tek taraflı olmadığı, hatta Maddox'un kışkırtıcı manevralar yaptığı anlaşıldı. İkinci saldırı ise büyük ihtimalle hiç yaşanmamıştı. O geceki kötü hava koşulları, panik halindeki mürettebat ve arızalı radar sinyalleri birleşince gemidekiler hayaletlerle savaştıklarını sanmışlardı. Hatta dönemin Savunma Bakanı Robert McNamara yıllar sonra bir anısında görüştüğü Vietnamlı bir generalin o gün için kesinlikle hiçbir şey olmadı dediğini yazacaktı. Kısacası şüpheli ve büyük ölçüde hayali bir olay, on binlerce Amerikan askerinin ve milyonlarca Vietnamlının hayatına mal olan korkunç bir savaşı başlatmak için mükemmel bir bahaneye dönüştürülmüştü. Yalan üç, insanlığın kendine söylediği en eski yalan. Anlatacağımız son ve belki de en yıkıcı yalan, insanlığın bir yarısının diğer yarısından doğası gereği daha değersiz, daha zayıf ya da daha az zeki olduğu fikridir. Cinsiyet ayrımcılığı. Bu yalan, yazılı tarihten bile daha eski, binlerce yıl boyunca toplumları, yasaları, Dinleri ve gelenekleri zehirledi. Kadınların eğitim alma, mülk edinme, söz sahibi olma hakkını çaldı. Onları hayatın merkezinden koparıp evin dört duvarı arasına hapsetti. Bu devasa yalan yüzünden potansiyelini asla öğrenemediğimiz nice bilim insanını, sanatçıyı, lideri kaybettik. Düşünsenize, bu sadece bir grubun diğerine üstünlük kurması değil, insanlığın kendi potansiyelinin yarısını bile isteye yok etmesi demekti. Ve bu yalanın yankıları bilimsel olarak hiçbir temeli olmamasına rağmen bugün en modern toplumlarda bile hala duyuluyor.